Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Adi İbni Hatim radıyallahu anh'ın fazileti bölümünü okuyoruz. 4471. hadis. Adi radıyallahu anh anlatıyor. Kavmimden bir grupla Ömer İbni Hattab radıyallahu anh'ın yanına geldim. Tay kabilesine mensup her bir adam için 2000 dirhem tahsisat ayırdı. Benden ise yüz çevirdi. Ben karşısına geçtim. Yine benden yüz çevirdi. Ben tekrar karşı tarafına geçtim. O yine bana tersini döndü. Bu durumda ben, ey müminlerin emiri, beni tanıyor musun dedim. Güldü ve evet vallahi seni tanıyorum dedi ve ilave etti. Onlar kafirken sen iman etmiştin. Onlar yüz çevirirken sen gelmiş teslim olmuştun. Onlar ahdinden cayarken sen ahdine sadık kalmıştın. Ayrıca Resulullah Aleyhisselam'ın yüzünü ve ashabın yüzlerini ağartan ilk zekat parası da senin Tay kabilesinden Resulullah Aleyhisselam'a getirdiğin zekat parası olmuştu. Ömer radıyallahu anh bu sözlerinden sonra bana verme işinin özünü beyana geçti ve dedi ki, ben fakirlik sebebiyle yoksul duruma düşenlere tahsisat ayırdım. Onlar aşiretlerinin seyitleridir. Temsil ettikleri adamlarının arız olacak kıtlık hallerinde onlara infak gibi hukuklarına üzerlerinde taşımaktadırlar. Bu sebeple geride kalan adamların adına onlara tahsisat verdim. Bu açıklama üzerine Adi Ömer radıyallahu anh, öyleyse tamam, bana vermemeni normal karşılarım dedi. Evet. Burada bir işte ödenekle ilgili şey var. Karışıklık var. Onu açıklıyor. Ama burada ne görüyoruz? Onun güzel huyunu, cömertliğini. Ha tamam, o tarafta bunu kullanman daha iyi. Hemen hiç itirazsız kabul edişini. Rabbim onlara rahmet etsin. Biz de inşallah cennette onlara komşu etsin. Velhamdülillah.